Sayın seyirciler, şu saatlerde elinde Süper Loto kuponu olanlarda büyük bir heyecan var. Çünkü Süper Loto 8 haftadır devrediyor. İkramiye 20 milyona ulaştı. Tabii bu meblağ için kurulan hayaller de farklı farklıydı.
Süper Loto'da süper ikramiye.
Dünyayı gezerim, evler alırım, öğrenci okuturum.
1 liralık süper.
Seyahat edeceğiz. Bu yaştan sonra başka ne yapılır ki?
<laughs>
Ben bir tane tam oynayacağım.
Bir kitap yazdım, şiir kitabı. Çıkarsa onu bastıracağım.
Süper Loto 8 hafta boyunca devretti. İkramiye arttı. Hayaller büyüdü. Şans oyunları bayileri o hayalleri gerçekleştirme umudu taşıyanların uğrak yeriydi.
Başka yerlerde de aynısını oynadım, cebimde var yani. Aşağı bu 5. yer. Bu şeytanın bacağını kıracağız herhalde bu sefer.
Şans oyunlarının son zamanlardaki rekoru Süper Loto'da tam 8 haftadır 6 rakamı doğru tahmin eden olmayınca loto devretti ve zengin olma hayali kuranlar bu akşamki çekilişe odaklandı. Büyük ikramiyenin çekiliş saatine kadar 20 milyon lirayı geçmesi bekleniyor.
Dubleks villa tarzında bir ev, havuzlu mavuzlu 20 milyona daha neler yapılamaz değil mi?
Çiziyoruz kafamıza göre.
Ya bu sayıların herhangi bir özelliği var mı sizin için?
Vallahi hiç bulamadığım için hiç özelliği yok. Arıyoruz bulana kadar işte.
10, bir de 22.
Sen söyledin, ben oynadım. Eğer çıkmazsa gelir seni bulurum. Tabii bana çıkacak. <laughs> Başka kimseye çıkmayacak.
Oynayanlar umutlu. Sadece 6 rakam belki de bütün hayatlarını değiştirecek. 20 milyon sahibini bulacak mı? Yoksa hayaller bir sonraki haftaya mı kalacak? Bu sorular 21.45'te belli olacak.